Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Sizlerle Ahmet'le bir tane map oynayacağız, yani tanıtma amaçlı gibi bir şey işte.
Modlu modlu.
Mod değil ki, modları ben açmadım.
Aç dostum.
Modları ben açmadım, açayım. Ama sen göremezsin. Ama açarsan çok kasar.
Yani bak kastı bile.
Tuvalet modu. Tamam. Evet hadi.
Evet arkadaşlar.
Çok kasıyor ya.
Bu evi ben yaptım. Havuz diye.
Ha sen yaptın he.
Evet. Ben yaptım lan.
<laughs> Ben de gördüm. Çok kasıyor. Oğlum çok kasıyor, çok kasıyor.
Abi bak gel.
Çok kasıyor be.
Aa.
Çok kasıyor oğlum lan, bir de en düşük seviye yaptım ya.
Apşan oldu. Apşan oluyor. Apşan oldu.
Hadi bir şey daha hemen.
Bir dakika.
Apşan oldu.
Benimki şu an hiç kasmıyor.
Ya ben iyice kapatıyorum da hiç kasmasın şöyle. Evet arkadaşlar, yani şöyle bir göstereyim dedik etrafı. Map'le birlikte.
Eve gir, eve gir.
Hadi gel. Hadi gel.
Hadi girelim yatak. Ben bu evi biliyorum.
Yatakta.
Burada chest'te eşyalar var ama o ev değil.
Yatakta yatarım.
Gel gel. Gel. Gel ön tarafa gel.
Ön taraf. Tamam hemen geliyorum, hemen hemen.
Havuzun olduğu yerden gel.
Bir dakika. City 1 yapacağım ben. Şarj bitiyor. O yüzden hızlı tanıtalım.
Evet arkadaşlar, evet. Hadi hadi hadi.
<laughs> O kadar demedim ya.
Aç kapıyı.
Burası neresi?
Tamam. Burası bizim evimiz işte. Şuradan yukarı çıkacağız.
Kapıyı kapat.
Ben çıkamıyorum.
Bir dakika bakalım. Aa, ben burayı biliyorum ya işte ben.
Kapıyı kapat.
Evet ben bu map biliyorum evet. Çok güzel ya.
Kapıyı kapat.
Ama siz bilmediğiniz için böyle öylesine tanıtalım dedim.
Bir dakika arkadaşlar, ben games.
Bir de yanımdaki Ahmet'i söylemedim. Evet Ahmet. Şimdi bak. Bak. Senin olduğunu inanmayan arkadaşların için bak. Ben seni tanıtacağım bak. YouTube'da herkes seni görecek. Sen benim en iyi arkadaşımsın.
Orada yatak var, orada yatak var.
Hadi gel dostum. Ya ne vuruyorsun? Ya ben seni yaşıyorum.
Evet. <laughs>
Yat. Al. Al lan.
Ya hayır ya.
Yatağa <laughs>
Yapma. Hadi hadi yat, hadi yat yat yat.
Havada yatıyorum.
Yat yat. Yat, bir şey olmaz hadi. Yat. <laughs> Yataksız uyuyor.
Bak Ahmet <laughs> yataksız yat.
Ulan yatağını
<laughs> Yarısı var.
git lan hadi.
Koş yatağa hadi.
İşte böyle bir arkadaşlar hemen böyle.
Pastamız da burada arkadaşlar. Hemen inelim aşağıya. Game Speed 3 var mı sende hala? Ahmet kapattın mı Game Speed 3'ü?
Bir dakika.
Kapattın mı?
Ben şey yapacağım şunu. Gate 3.
Açma açma dursun.
Açtım.
Neyse ben de açayım hadi.
Game Mode 1'e, Game Mode 0 olsun ya. Ne yapacaksın Game Mode 1'e? Hadi.
Evet, bir güzel değil zaten.
Şimdi tuvaletimizi alalım şöyle.
Tuvalet mi?
Sen görsün tabii ki de.
Sıçacak mı yoksa? Bu tuvalet mi lan?
Oğlum lan vurmayın bak bana.
Havada uçuyor.
Çok saçma bir tuvalet.
Yemek yiyorsun lan. Tuvalet yiyorsun.
Bekle bekle. <laughs> Tuvalet yiyor. Bekle.
Çok aç.
Hadi bekle. Ha bak. En sevdiğim biri. Lan bazı lan şey bozmuş lan bunu. Bir dakika. Aa, şu görüyor musun bak?
Ona lan. Sıçıyor mu onu?
Hayır. Su geliyor oradan ama. <laughs> Ama değişmiş var ya bak. Bunun şekli değişmiş ama ne olmuş bilmiyorum yani. Bir de ben Finn ve Cenk'i de koyayım böyle.
Dur bakayım Ahmet.
Finn ve Cenk. Finn. Gel bakalım sen. Finn. Bir şey oldu. Ha bak ha Finn. Çok kastı.
Filmi Atarım lan seni böyle.
Attı. Evet arkadaşlar böyle ya.
Atarım. Bu modları kapat sen. Kapat.
Atılma oyunda zaten. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Sakın sakın abone olmayı unutmayın. Bay bay. Kapatayım da. Ha işte.